Maddenin gerçeği tek mutlak varlığın Allah olduğunu gösterir. Bu ilmin gösterdiği en önemli konulardan biri tek mutlak varlığın Allah olduğu gerçeğidir. Materyalist felsefenin etkisinde kalarak maddeyi mutlak varlık zanneden bazı insanlar Allah'ın varlığını ve nerede olduğunu anlatırken son derece sapkın ve cahilce bir üslup kullanırlar. Örneğin Allah nerede sorusuna bana aklını göster, gösteremezsin. İşte Allah akıl gibi bir gerçektir ama görünmez diyerek cahilce cevap verirler. Bazıları ise Allah'ı tenzih ederiz, kendi akıllarınca Allah'ı hayal olarak gösterir. Allah'ın varlığını radyo dalgalarına benzetir. Allah'ı tenzih ederiz. Onların batıl görüşüne göre kendileri ve sahip oldukları her şey mutlak varlıklardır. Ve Allah'ın varlığı ise bu maddesel varlıkları radyo dalgaları gibi sarmaktadır. Oysa hayal olan kendileri ve sahip olduklarıdır. Tek mutlak varlık ise Allah'tır. Allah'ın varlığı her yeri kuşatmıştır. İnsan ise hiçbir şekilde mutlak varlık olamayacağı için görüntüdür. Bu gerçeği Rabbimiz bir ayette şöyle bildirir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah, ondan başka ilah yoktur. Diridir, kaimdir. Onu uyuklama ve uyku tutmaz. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. İzni olmaksızın O'nun katında şefaatte bulunacak kimdir? O, önlerindekini ve arkalarındakini bilir. Onlar ise dilediği kadarının dışında O'nun ilminden hiçbir şeyi kavrayıp kuşatamazlar. O'nun kürsüsü bütün gökleri ve yeri kaplayıp kuşatmıştır. Onların korunması ona güç gelmez. O pek yücedir, pek büyüktür. Bakara Suresi 255. Bu gerçeğin kavranmasıyla şirk koşmadan Allah'ı birleyerek iman tam anlamıyla oluşur. Çünkü Allah'tan başka tüm varlıkların gölge varlıklar olduklarını bilen bir insan kesin bir imanla yalnızca Allah vardır, ondan başka ilah yoktur der. Allah'ı gözleriyle görmediği için Allah'ın varlığına inanmayanların maddeci iddiaları da maddenin gerçek mahiyeti öğrenildiğinde tamamen yıkılır. Çünkü bu gerçeği öğrenen kişi kendi varlığının bir hayal niteliğinde olduğunu anlar. Hayal olan bir varlığın ise mutlak olan bir varlığı göremeyeceğini kavrar. Nitekim Kur'an'da insanların kendisini göremediği ama kendisinin onları gördüğünü Rabbimiz şöyle açıklar. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gözler onu idrak edemez. O ise bütün gözleri idrak eder. En'am suresi 103. Elbette ki biz insanlar Allah'ın varlığını gözlerimizle göremeyiz. Ama biliriz ki Allah bizim içimizi, dışımızı, bakışlarımızı, düşüncelerimizi tam olarak kuşatmıştır. Bu nedenle Allah Kur'an'da kendisinin kulaklara ve gözlere malik olan olduğunu bildirmektedir. Allah'ın bilgisi dışında biz tek bir söz söyleyemeyiz. Hatta tek bir nefes dahi alamayız. Allah bizim yaptığımız her şeyi bilir. Bu durum Kur'an'da şöyle belirtilmiştir.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz yerde ve gökte Allah'a hiçbir şey gizli kalmaz. Ali İmran Suresi 5. Allah'ın her an bizi izlediği, gördüğü, işittiği çok önemli bir gerçektir. Bu gerçeğin farkında olan bir insan Allah'ı gözleriyle görmese bile onun her anında kendisinden haberdar olduğunu bilir. Bu nedenle her ne iş üzerinde olursa olsun Allah'ın şahit olduğunu bilerek Allah'ın hoşnut olmayacağı bir davranıştan, konuşmadan, bakıştan veya düşünceden sakınır. Allah her işimizde bize yakın olduğunu, bizi izlediğini ve hiçbir şeyin ondan uzak olmayacağını şöyle bildirir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Senin içinde olduğun herhangi bir durum, onun hakkında Kur'an'dan okuduğun herhangi bir şey ve sizin işlediğiniz herhangi bir iş yoktur ki ona daldığınızda biz sizin üzerinizde şahitler durmuş olmayalım. Yerde ve gökte zerre ağırlığınca hiçbir şey Rabbinden uzakta saklı kalmaz. Bunun daha küçüğü de daha büyüğü de yoktur ki apaçık bir kitapta olmasın. Yunus Suresi 61. Tek mutlak varlık olan Allah elbette ki yarattığı insanı her yönüyle bilmektedir. Bu Allah için çok kolaydır. Fakat kimi insanlar cehaletleri nedeniyle bunu anlamakta zorlanırlar. Oysa dış dünya sandığımız algıları seyrederken, yani hayatımızı sürdürürken bize en yakın olan varlığın herhangi bir algı değil Allah'ın kendisi olduğu apaçık bir gerçektir. Kur'an'da yer alan kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun insanı biz yarattık ve nefsinin ona ne vesveseler vermekte olduğunu biliriz. Biz ona şah damarından daha yakınız. Ayetinin sırrı da bu gerçekte gizlidir. Ama bir insan kendi bedeninin mutlak varlık olan maddeden oluştuğunu zannettiğinde bu önemli gerçeği kavrayamaz. Çünkü kendisine en yakın olanın yine kendi bedeni olduğunu zanneder. Örneğin bu insan kendi varlığını beyni olarak algılıyorsa ona şah damarından daha yakın bir varlık olabileceğine ihtimal vermez. Oysa maddenin mutlak olmadığını, her şeyin zihninde yaşadığı kopyalar olduğunu kavradığında artık dışarısı, içerisi, uzak, yakın gibi kavramların bir anlamı kalmamıştır. Şah damarı da, beyni, eli, ayağı da, kendi dışında zannettiği evi, arabası ve hatta çok uzakta sandığı güneş, ay, yıldızlar da tek bir satıhtadır. Allah kendisini çepeçevre kuşatmıştır ve ona sonsuz yakındır. Allah insanlara sonsuz yakın olduğunu, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kullarım beni sana soracak olursa muhakkak ki ben onlara pek yakınım ayetiyle de bildirir. Bir başka ayette geçen muhakkak Rabbin insanları çepeçevre kuşatmıştır ifadesi de yine aynı gerçeği haber verir. Buna rağmen bazı insanlar kendilerine en yakın olan varlığın yine kendileri olduğunu sanarak yanılırlar. Oysa Allah bize kendimizden bile daha yakındır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
Hele can boğaza gelip dayandığında ki o sırada siz sadece bakıp durursunuz. Biz ona sizden daha yakınız ancak görmezsiniz. Ayetleriyle de insana en yakın varlığın Allah olduğu gerçeğine bir kez daha dikkat çekilmiştir. Gerçekten de ölüm döşeğindeki ya da hasta yatağındaki bir insan büyük bir yanılgıyla o an kendisine en yakın varlığın başucundaki doktoru veya ona sarılan annesi ya da elini tutan, kendisine dokunan bir yakını olduğunu düşünebilir. Ancak ayette de bildirildiği gibi Allah o sırada kendisine hepsinden daha yakındır. Üstelik yalnızca o an değil, insan ilk var olduğu andan itibaren kendisine en yakın olan yegane varlık Allah'tır. Fakat insanların bir kısmı gözleriyle göremedikleri için bu gerçekten habersiz yaşarlar. Allah'ın mekandan münezzeh olduğu ve her yeri çepeçevre kuşattığı gerçeği bir başka ayette de şöyle belirtilmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Doğu da Allah'ındır, batı da. Her nereye dönerseniz Allah'ın yüzü orasıdır. Şüphesiz ki Allah kuşatandır, bilendir. Bakara Suresi 115. Allah bir başka ayetinde ise bu gerçeği şöyle açıklar. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gökleri ve yeri 6 günde yaratan, sonra arşa istiva eden O'dur. Yere gireni, ondan çıkanı, gökten ineni ve ona çıkanı bilir. Her neredeyseniz O sizinle beraberdir. Allah yaptıklarınızı görendir. Hadid Suresi 4. Tüm bu anlatılanlardan çıkan sonuç tek ve gerçek mutlak varlığın Allah olduğudur. Allah ilmiyle bir gölge varlık olan insanı ve diğer her şeyi kuşatmıştır. Bir ayette de kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sizin ilahınız yalnızca Allah'tır ki onun dışında ilah yoktur. O ilim bakımından her şeyi kuşatmıştır denilerek bu gerçeğe işaret edilmektedir. Allah Kur'an'da yer alan diğer bir ayette ise insanları böyle bir gaflete karşı şöyle uyarmıştır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Dikkatli olun. Gerçekten onlar Rablerine kavuşmaktan yana derin bir kuşku içindedirler. Dikkatli olun. Gerçekten O her şeyi sarıp kuşatandır. Fussilet Suresi 54.